Nazlı'yı da alkışlarla uğurluyoruz. Hemen koş giyin. Çünkü sevgili jüri üyeleri, Haldun abi, şimdi çocuklar, biz dedik ki çocuklara istediğiniz kadar bizde dalga geçebilirsiniz. Taklidimizi yapabilirsiniz. Ne isterseniz yapabilirsiniz. İnanın ne yapacaklarını ben de bilmiyorum. Kendi aralarında bir şeyler çalıştılar. Artiz Mektebi ile ilgili bir şeyler hazırladılar. Ben hemen soruyorum, arkası hazır mı? Hazır mı çocuklar, Artiz Mektebi öğrencileri? Hazırlar. Alkışlarınızla Artiz Mektebi öğrencilerini alıyoruz. Gerçekten biraz da korkuyorum. Ben normalde kontrol çılgını birisiyimdir ama bu sefer tamamen özgür bıraktım, bakalım ne yapacaklar. İşte geliyorlar. Bir kez daha alkışlıyoruz Artiz Mektebi öğrencilerini.
Ahmet Bennur Kübra. Mahir.
Çıkıyorlar bak, çıkıyorlar.
Biz değiliz.
Tamam tamam.
Ahmet Kübra. Ahmet Kübra.
Ağlıyorlar, uyanıyorlar, uyuyorlar, her şeyi yapabiliyorlar. Onlar çok yetenekliler. Ya burada jürilerimiz var. Müjde Ar'a bir alkış istiyorum.
Ses gelmiyor ya, ses.
Sinan Çetin bizlerle. Ve Nurgül Yeşilçay efendim. Aa, buyurun Haldun hocamı unuttum. Haldun Dormen. O bizim başımızın tacı o yükseklerde. Haldun hocam sizi birazcık yükseğe koymuşuz bu sefer, kusura bakmayın.
Vallahi bunlar bir benden uzaklaştı, hepsine laf söylüyorum diye bir gittiler bunlar benden.
Aa, ama Haldun hocam hiç öyle şeyler söylemeyin bize yani.
Umarım yakında buzları yavaş yavaş da eriteceğiz.
İnşallah, inşallah.
Yok, Haldun hocamız candır. Candır.
Evet, sizlerin düşüncelerini alalım. Nasıl buluyorsunuz programı Müjde Hanım?
Osman Tancığım, seninle zaten çok uzun süredir çalışmak istiyordum. Seninle çalıştığım için çok mutluyum.
Ben de o şeref bana ait efendim.
Özellikle. Şimdi değil mi Sinancığım zaten değil mi? Osman Tan'ın...
Osmantan, ben bu çocukların hepsini inanılmaz yetenekli buluyorum. Ve Platon'un ilk projesinde hepsine birer rol vermek istiyorum.
Aa, buradan Sinan Bey'den bu sözü aldık. Rol diyor kendisi. Bu müthiş bir şey efendim. Bu inanılmaz bir şey.
Evet.
Nurgül Hanım, sizin de düşüncelerinizi alalım.
Yani şöyle, ben gülmedim Osmantan. Ben gülmedim, anlayamadım yani. Hani öyle bir gülmedim.
Anlıyorum efendim.
Nurgül'le bugün uyuşmuyoruz. Nurgül'ün nedense her hafta bana denk giden Nurgül bu hafta farklı gitmek istedi. Neden bilmiyorum.
Evet, jüriyle böyle arada kendi aralarında da atışıyorlar.
Sen de.
Çocukları nasıl buluyorsunuz? Çocuklar hakkında soru sormadım size.
Vallahi Osman Tancığım bir gelsinler görelim tekrardan. Çok çok aşama kaydettiler.
Evet.
Çok mutluyuz. Ben zaten çok beğeniyorum onları. Her biri çok iyiler. İyi.
Vallahi sevindim.
Sorun değil. Çünkü zorluklarla seçtik. 2300 kişinin içinden daha iyi olanları da vardı. Daha iyi olanlar da vardı tabii ama bunlar bizimleler işte. Aralarında Mahir var işte. <laughs> Hepsini sayamayacağım. Peki ne yapacaksınız ileriki kariyeriniz için? Neler düşünüyorsunuz efendim?
Ya bir skeçleri görelim, ondan sonra konuşalım
Evet.
Canım buraya biz kendimizle sohbet etmeye mi geldik?
değil mi yani hani?
Peki
Yani başlasın
Osman Tan.
çağıralım o zaman.
artık program.
Gelecek birileri var mı? Ben pek haberdar da değilim açıkçası.
Tabii lütfen.
Peki alalım çocukları.
Geliyorlar, geliyorlar.
Buyurun çocuklar şöyle.
Evet.
Bu hafta Sinan Çetin haftası mı Osmantan? Herkes simsiyah giymiş.
Bu hafta size özel giydirdik efendim.
Sizin haftanız. Osmantancığım ben direkt yorumlara geçeceğim.
Tabii buyurun.
Klimalar açık değil mi yalnız? Çok sıcak oldu burası.
Klimalar onlar bozuldu, düzelttireceğiz efendim.
Oynamayacak.
Anladım. Ben Bennur'u çok beğeniyorum. Bennur harika bir oyuncu. Kendini açtı burada. Aferin Bennur sana.
Ben bir şey söylemek istiyorum yani.
Tabii söyle yavrum.
Şey.
Mükemmelsin. Yani sen çok iyisin. 4 haftadır özellikle kendini aştın diyorum ben sana.
Ama ben öyle olmadığını düşünüyorum yani.
Aferin.
Ben bana haksızlık yapıldığını düşünüyorum.
Çok haklı.
Gerçekten gerçekten ben böyle bir şeyi ilk defa gördüm, ilk defa karşılaştım. Hiç de onaylamadım.
Müjde Hanım, ben kesinlikle hak veriyorum. Konuşmasına fırsat vermediniz Bennur'un.
Yalnız
Ben ayakta alkışlıyorum. Ben ayakta alkışlıyorum.
yanlış yap.
Nurgül Hanım ayakta alkışlıyor. Bu müthiş bir şey bizim için. Gerçekten.
Olmaz Nurgül. Olmadı. Yok. Saygısızlık etti.
Osmantan, ben Kıvanç'ı çok beğendim bu skeçte.
Şaşırmadık efendim.
Kıvanç...
Kıvanç bu skeçte yoktu yalnız.
Evet Osmantan.
Çok alıştınız tabii siz Kıvanç'a, o yüzden.
Yani Kıvancı çağırın. Mutlaka Kıvancı görmek istiyoruz.
Ben Kıvanç'ı izlemekten izleyemedim derken elimde Kıvanç'ın fotoğrafı var.
Ona bakmaktan izleyemediniz.
Ben ona bakıyordum tabii. Ben bir de şeyi söylemek istiyorum.
Bu arada affedersiniz, arkadaşlardan bir hazır gelmişlerken bir doğaçlama alalım mı? Değil mi? Çok çalıştılar çünkü 2300 kişi içinden. Tabii buyurun, buyurun arkadaşlar.
Müjde Hanım,
Ben şimdi şöyle yapalım.
Sizden bir yönelim alalım.
Tabii. Gel tatlım sen de. İyi ki geldin. Şimdi şöyle yapacağız. Ben zaten Ahmet'i çok beğeniyorum. Ahmet evlendi evleneli.
Ahmet de bu arada evlendi. Karısı da burada galiba. Eşi aramızda.
Evet. Hani görmek istiyorum karısını.
El sallasın burada.
Size maşallah maşallah.
Hoş geldiniz efendim.
Ahmet'in ağız yapısı, yüzü çok uygun sahneye. Ahmet sen de gittin geleli epey. Anladın sen. Gelişmeler, düzelmeler var. Aferin demek istiyorum. Kübra adeta bir prenses. Bir prenses.
Program daha bitmedi. Anam açıkmış, mikrofon açıkmış.
O hep prenses şarkı söylesin. Çok güzel söylüyor. Değil mi Sinan?
Tabii, tabii.
Sinan Bey sizden.
Ben Behtan'ın ışığı inanılmaz.
Behtan da aramızda yok ama.
Ben Behtan yok muydu bu skeçte?
Behtan yok aramızda.
Abi ne bu ya?
Onun ışığı galiba Ahmet'e vurmuş.
Evet.
Işığı Ahmet'e vurmuş.
İlk haftadan kaldı bende o ışık.
Çocuk bembeyaz, ben Behtan'la...
Artık başlayalım isterseniz doğaçlamaya.
Evet, evet.
Hadi bakalım.
Evet, evet, bir an önce bak.
Arkadaşlar bir doğaçlama yapsın isterseniz, bir görün.
Şimdi ben duygu değişimlerini vereceğim Osmantan. Sen kötü adamsın. İkisini de seviyorsun. Ama bu daha çıtır. Bunu istiyorsun. Bu kıskanç kadın.
Teşekkürler.
Ben duyguları değiştireceğim.
Bir haftada başka bir şey olmaz.
Bir tecavüz sahnesi görmek istiyorum ben burada.
Şimdi hatırlıyorsunuz değil mi? Yönelimi. Evet, nedir? Sen neydin?
Ben çıtır kızım. Galiba bana Ahmet tecavüz edecek.
Bu arada Ahmet de provalarda biraz arkadaşlarını yıpratıyor.
Evet.
Evet.
Yo yo, Ahmet hiç bize
Biraz kavgacı.
Evet, Ahmet'te bir sapık suratı var.
vurmuyor. Ahmet hiç bize...
Neden var? Ya ben onu anlayamadım.
Ahmet'i ben bu kadar seveceğimi hiç tahmin etmezdim. İnanılmaz sevdim. Oynadı mı?
Daha başlamadılar.
Ha, pardon, tamam.
Abi ya.
Şimdi ben bir şey soracağım Osmantan Bey.
Tabii buyurun.
Ahmet Kübra'ya, Kübra bana, ben Ahmet'e mi?
Vallahi onu artık yönelime Müjde Hanım verdiyse demek ki öyledir. Buyurun alalım arkadaşlar sizi.
Siz buyurun başlayın, ben değişimleri de vereceğim, duygu değişimleri.
Hadi. Hadi
Tamam ben
Hadi.
Sen
hızlıca geçelim.
bad guy.
Kübra'ya da ben
Tamam ben bad guy.
Hadi başla.
arkadan geleceğim.
Tamam.
Beni seviyor musun?
Evet.
Son 30.
Evet çok seviyorum. Ne oldu? Tutma lan!
5.
Bırak lan!
Son 3. Son 2.
Mutlu!
Ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar, sizi böyle alalım. Teşekkür ediyoruz arkadaşlara da. Buyurun, buyurun. Nasıl buldunuz?
Şahane, şahane.
Osmantan, ben bu çocuklara Platon'un 7. projesinde bir film teklif etmek istiyorum.
Bu müthiş bir şey. Sinan Bey'den bunu duymak müthiş bir şey bizim için.
Ben Ahmet'i gerçekten, bak oynayınca da aynı kanıya vardım. <laughs> Ahmet'i bu kadar seveceğimi hiç düşünmüyordum. Kıvanç çok iyiydi. Kıvanç gerçekten çok.
Ben Sinan Bey, ben Kübra.
Kübra pardon, affedersin.
Olsun.
Behtan.
Işığı olan, evet.
Behtan çok iyiydi bir de.
Kulisten yansıyordur onun ışığı. Kulisten geliyordur. Arkada bekliyormuş çünkü.
Evet.
<laughs>
Esas Behtan nerede esas?
Behtan.
Tamam, çok güzel
Behtan'ı alabiliyor muyuz?
Behtan.
Osman Tancığım.
Peki son olarak ben Haldun Dormen'e de bir söz vermek istiyorum. Orada o bizim başımızın tacı.
Ben çok beğendim.
Evet.
Sinan'a hiç katılmıyorum. Sinan'ı tiyatroya götürmek istiyorum.
Haldun Hocam sizi çok seviyorum.
Güzeldi çocuklar, sahneye yakıştırıyorum onları.
Ama Haldun Hocam siz hep aynı şeyi söylüyorsunuz.
Bu Nurgül de kimde?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Tokat sahnesini yapacak.
Hayır, gidiyoruz
Son olarak artık süremiz
Evet.
biz gidiyoruz.
kısalmış.
Biz görüşmek üzere.
Arkadaşları içeri yolluyoruz.
Sağ olun.
Bir sonraki ekibi alalım.
Teşekkür ederiz.
Buyurun arkadaşlar, buyurun.
Evet.
Biraz hızlı lütfen.
Artık sakin sakin hareket yapma. Sonuna geldik programın.
Evladım kulislere geleceksin, burada değil. Burada yanımıza gelmiyorsun.
Evet.
Evet Müjde Hanım.
Skeç oynayacaktık biz.
Şimdi ben duygu
Bir skeç oynasınlar istiyorsanız.
Tabii tabii, ben şimdi duygu değişimleri vereceğim Osman Beyciğim.
Skeç oynayacakları yazılı hanımefendi o.
Öyle mi? Ya.
Müjde tamam.
Başlayabilir miyim?
Anne! Anne! Çok heyecanlıyım. Beni istemeye geliyorlar. Her seferinde istediler.
Niye heyecanlanıyorsun?
Hiç vermediler.
Aa, hoş geldin.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı bana istiyorum. 6 kere kız isteme skeci yapıldı, her şeyi de öğrendim.
Veremem.
Bu sefer kendimi istiyorum.
Aa, istiyor musun?
Evet, bu sefer istiyorum ve kesinlikle vermeni istiyorum.
İsteyemezsin.
Hayır!
Bana döndü.
Aa! Aa!
Tamam.
Bitti.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlara. Bu yorumlarınızı kısa kısa hemen alalım.
Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum.
Tabii.
Bu çocuklar gerçekten çok yetenekliler. Yiğit, ne olur oyuncu ol. Ne olur oyuncu ol. Tamam mı? Yani çok beğendim. Burada onları yakinen tanıdığım için çok mutluyum. Hepsine 100'er veriyorum. 100, 100, 100.
100 ya bu müthiş bir şey bizim için. Nurgül Hanım herkese 100 verdi.
Osman Tancığım, ben öncelikle Behtan'ı çok beğeniyorum.
Buyurun.
Behtan gerçekten iyi yerlere gelecek. Ben inanıyorum. Yalnız eteğinin altında ne var onu merak ediyorum. Behtan.
Hocalarım çok ısrar etti bir şey giyin diye.
Osmantan, Osmantan ben gözümü açmak istiyorum. Behtan'ın ışığı çok kötü, beni rahatsız ediyor. Bir saklansın, birinin arkasına saklansın.
Peki gel şöyle canım sen.
Heh, tamam, oh.
Behtan, şimdi yalnız beğenmediğim bir şey oldu Osman Tancığım.
Evet. Nedir Müjde Hanım?
Bu tokat sahnesi olmadı.
Sizden görelim efendim o zaman.
Ya.
Kuvvetli bir alkış alalım mı Müjde Ar'a?
Şimdi tokat sahnelerinin ben ustasıyımdır. Gel kızım böyle.
Ben atayım size isterseniz.
Gel kızım, korkma gel.
Ben atayım lütfen.
Elini indir, elini indir.
Çok acımıştı.
Hayır, hayır. Bakın şimdi şu kol mesafesini koruyacağız. Evet, korkma. Korkma, korkma dedim, saçını başını yolarım. Korkma. Olmadı, kaçtın. Sen bir de gel bana at. At bana. At bana at.
Hayatım.
Muhteşem bir şey bu. Tabii 2300 kişi içinden seçildiler. Çok daha iyi tokat yiyenleri de vardı içlerinde. Ama sen de öyle harikasın.
En iyisi ben de.
Buyurun Sinan Bey.
Platon'un 51. projesinde Behtan'a bir tokat sözü veriyorum.
Müthiş bir şey Sinan Bey'den bu sözü almak süper.
Yalnız ben gidiyorum.
Evet, Yiğit ayakkabısını bağlıyor.
Biletimi de aldım. Artık bir proje falan varsa bir şey söyleseniz.
Yiğit.
Yiğit ayakkabısını bağlıyor Osmantan.
Daha iyi ayakkabı bağlayanlar da vardı ama Yiğit de çok iyi. 2300 kişi içinden seçtik.
Abartmayın siz de artık ya.
Peki, teşekkürler.
Ben bu skeçte Yağmur'u çok beğendim. Çok güzeldi gerçekten. Yani Yağmur'u olağanüstü buldum. Yani diğer arkadaşlarına göre çok daha ön plandaydı. Çok beğendim. Puanı veriyoruz herhalde şimdi.
Tabii buyurun, artık puanları alalım yavaştan da.
Puanı 0-1.
Sinan Bey birazcık çünkü Yağmur'un sarı kartı var, bu hafta gidebilir. Birazcık yükseltirseniz.
Öyle mi? Sarı kartı mı?
Tabii.
Tamam, 0-1,5.
0-1,5 bu müthiş bir şey. Müthiş bir şey. Sinan Bey'den bu puan.
Evet.
Evet.
Evet, Yağmur bir şey söyleyecek herhalde Osman Tan,
Evet, Yağmur.
Aa, Yağmurcuğum evet.
dinleyelim onu. Dalga mı geçiyorsun lan?
Şok efendim, şok. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. İlk defa görüyorum.
Osmantan. Bu da skecin bir parçası galiba.
Artık sıksın bitsin yani. <laughs> Ya da zaten içi boştu efendim. Bu da şakaydı.
O zaman Platon'un 72. projesinde bir mermi sözü veriyorum. Hadi.
Mermi sözü müthiş bir şey. İyi geceler diliyoruz efendim.
İçeri, hemen içeri.
Vallahi her şey doğaçlamaydı.
Bir büyük alkış daha Artiz Mektebi'ne.
Bitti gerçekten bitti.
Reklamlardan sonra toplu bir gösteri ve sonuçlarla karşınızdayız. Görüşmek